Merhaba, ben Burak, FilameX'in kurucu ortağıyım. FilameX, 3 boyutlu yazıcılardan çıkan atıklardan tekrar 3 boyutlu yazıcının kartuşunu üretmenize yarayan mini bir makine girişimi. Geçen sene Big Bang sahnesinde birçok büyük kurumdan ödüller aldık. Toplamda 415 bin lira değerinde ve İTÜ Çekirdek'ten de kapalı ofis hakkı aldık. Big Bang'den sonra ise çok fazla PR gücü elde ettik ve bununla birlikte çok fazla müşteriye ulaştık. Yaklaşık bir sene içinde her ay 10'a yakın yeni talep alıyoruz. Ticari ürünümüzü çıkardık, satışlara başlıyoruz. Big Bang'den sonraki süreç aslında şöyle ilerledi diyebilirim. Big Bang sahnesi bizim için bir başarı gibi duruyordu ama aslında o bir basamakmış. Big Bang sahnesinden sonra olan şeyler daha büyük oluyor sizin için. Daha gerçek hayata daha çok atılmış oluyorsunuz. Girişimcilere Big Bang sahnesinden sonra olacak önerim ise hiçbir zaman vazgeçmemeleri, çünkü çok fazla zorlukla karşılaşılıyor. Özellikle Türkiye şartlarında girişim yapmak çok zor. Vazgeçmeden, pes etmeden çalışırlarsa başarıya ulaşacaklarına eminim.